Bugün sizlere öksürüğü anlatmak istiyorum. Öksürük nedir? Öksürük neden olur? Öksürük nasıl geçer? Hadi biraz öksürükten bahsedelim. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Bizim için öksürüğün süresi önemli. iki haftadan kısa süreli olan öksürükler bizim için akut öksürüktür ve genellikle gelip geçici sebeplere bağlıdır. iki dört arası öksürükler subakut öksürüklerdir. dört haftanın üzerindekileri ise kronik öksürük denir. Bakın şunu söylemem lazım. dört haftanın üzerinde öksürüğünüz varsa mutlaka ama mutlaka doktora gitmelisiniz. Kronik öksürüğün nedenleri ciddi olabilir. Yani ben sürekli öksürüyorum. Tamam, öksürüyorum, beni ciddi olarak rahatsız etmiyor ama aylardır da var. Öksürük vücut için normal bir durum değildir. Yani öksürük bir esneme gibi kolay kabul edilebilecek bir durum değildir. Öksürüğün sebepleri vardır. Sebepler ortadan kalkınca öksürük şikayeti de geçecektir. En sık sebebi ise postnazal dediğimiz burnun arkasından yutağa doğru, oradan hava boşluklarına doğru olan akıntılardır. Yani genellikle bu durumda iyi huyludur. Bu postnazal akıntılar üst solunum yolu enfeksiyonlarının seyrinde, sinüzitten sonraki durumlarda ortaya çıkabilir. Sıvı şeyler tüketmek de, ılık şeyler tüketmek de zaman içerisinde kendiliğinden geçer. Viral veya bakteriyel enfeksiyonlardan sonra öksürük olması bizi genellikle korkutmaz, hastalığa bağlıdır ve kendiliğinden düzelir. Diğer bir öksürük nedeni ise astım. Astım toplumda öksürüğün en sık nedenlerden biridir. Bazen özellikle çocuklar bize nefesim daralıyor diye gelmez. Öksürük de gelir. Astım öksürüğün sık nedenlerden bir tanesidir. Astım tedavi edilince öksürük de iyileşir. Yani bir astım hastası öksürmeye başlıyorsa, öksürük sıklıkları artıyorsa ve bu öksürükler arasında nefes nefese kalıyorsa tedavide revizyon, tedavide bir değişikliğin zamanı gelmiş demektir. Diğer bir öksürük nedeni ise reflü. Diyeceksiniz ki reflü yemek borusu hastalığı, mide hastalığı, öksürüğün reflüyle ne alakası var? Mide asidinin yemek borusunu geçip ağza kadar gelmesi bazen burada bir iritasyona ve buradaki asidik materyallerin nefes borusuna kaçmasına ve öksürüğe neden olabilir. Yemek borusunda olan şey soluk borusunu tahriş edebilir ve öksürüğe neden olabilir. Özellikle çocukluk çağında gastroözofajiyal reflü dediğimiz, yani halk arasında genel olarak bilinen ismiyle reflü hastalığı sık bir öksürük nedenidir. Çocukluk çağında geçmeyen öksürüklerin bazılarının altından da reflü çıktığını görüyoruz. Diğer bir öksürük nedeni ise kronik bronşit ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Artık bunu kısaltılmış şekliyle koah olarak biliyoruz.
Bu kronik bronşit, amfizem gibi hastalıklar genellikle karşımıza öksürük olarak gelebiliyorlar ve genellikle dört haftanın üzerinde sürüyor. Ve dediğim gibi dört haftanın üzerinde sürdüğü için mutlaka göğüs hastalıkları uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. KOAH açısından değerlendirilmesi ve erkenden tedaviye başlanması gerekebiliyor. Ve burada sigara bizim için çok önemli. Sigara öksürüğün en sık tetikleyicilerden bir tanesi. Sigara tek başına öksürük yapabilir ve sigara içen bir birey sigara bıraktığında öksürük şikayeti tamamen geçebilir. Sigara içen bireylerde sigara bırakılmasına rağmen öksürük devam ediyorsa bronşektazi yani bronşların genişlemesi hastalığı, hatta çok çok nadiren de olsa akciğer kanseri gibi hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Ben bir kalp doktoru olarak beni ilgilendiren kısım ise şu. Kalp yetersizliği genellikle öksürükle karşımıza gelebiliyor. Yani kronik öksürüğün altından kalp yetersizliği çıkabiliyor. Çünkü bronşlarda, alveollerde, akciğerde ödem oluyor. Bu ödem materyali hava yolunun daralmasına, bronkokonstrüksiyon dediğimiz bronşun daralmasına ve öksürüğe neden olabiliyor. Yani kalp yetersizliği bir öksürük nedenidir diyebilirim. Yine bizle ilişkili diğer bir durum ise şu: tansiyon ilaçları. Bazı tansiyon ilaçları kronik olarak öksürüğe neden olabiliyor. Boğazda bir gıcık hissi ve başka hiçbir neden olmaksızın tansiyon ilaçları bazen öksürük yapabiliyor. Bir kalp doktoru size bir tansiyon ilacı verdiyse ve öksürük geliştiyse, bakın o anda olması gerekmiyor. Bazen tansiyon ilaçlarından yıllar sonra da öksürük şikayeti ortaya çıkabiliyor. İlk yapılması gereken şey tansiyon ilacının kesilmesi veya değiştirilmesi. Tansiyon ilaçları öksürüğün sık nedenlerinden bir tanesidir. Yine sigarada bahsettiğim gibi bu tansiyon ilaçlarını kullanan hastalarda sık bir öksürük nedenidir. Bu saydığım nedenler içerisinde postnazal akıntı, astım, reflü gibi durumlar daha sık öksürüğe neden olurken daha nadir sebepler içerisinde ise akciğer kanseri, kalp yetersizliği gibi sebepler bulunuyor. Ama burası önemli. dört haftadan uzun sürüyorsa, eğer bir öksürük geçmiyorsa mutlaka göğüs hastalıkları uzmanına gözükmelisiniz. Biraz da öksürüğün doğal tedavisinden bahsedelim. Öksürüğü kesen ilaçlar var ama biz bunları genellikle kullanmak istemiyoruz. Çünkü öksürüğe neden olan şey genellikle balgamdır ve öksürük ilaçları sadece öksürüğü engellediği için bu balgamların aşağıda birikmesine neden olur. Bizim için öksürük olmazsa olmazımız. Eğer ki orada bir bakteriyel, mikrobiyal veyahut da balgam gibi bir şey varsa ya da bir alerjen varsa bu dışarı doğru atılmalı. Bizim buradaki tedavimiz öksürüğü kesmek değil, balgamı yumuşatmak ve akciğerlere bu öksürüğü rahat bir şekilde atlatması için yardım etmek. O balgamı, o mukusu orada bırakmak değil. Bunun için yapabileceğiniz bazı doğal tedaviler var. İlk öne çıkan şey ham bal. Yani doğal bal tüketmek öksürüğü ciddi bir şekilde keser. Yine zencefil ve zerdeçal tüketimi ciddi bir şekilde öksürüğü keser ve boğazı rahatlatır. Bunların karabiberle beraber tüketilmesi boğazları ciddi bir şekilde rahatlatır ve boğaz ağrısını azaltır.
N-asetilsistein dediğimiz madde aynı zamanda bir ilaçtır. Yine boğazdaki o balgamın yumuşamasını, akciğerdeki balgamın yumuşamasını ve rahatlıkla vücuttan atılmasını sağlar. Öksürüğü kesen diğer bitkisel ürünler ise adaçayı. Adaçayı ciddi bir şekilde balgamı yumuşatır ve o bronşlardaki o iltihabi reaksiyonu ciddi bir şekilde azaltır ve rahatlatır. Gününüzü daha kolay geçirmenizi, hastalığı daha rahat atlatmanızı sağlar. Kekik suyu, kekik yağı veya kekik çayları yine öksürük tedavisinde oldukça faydalı. Bunlar doğal yöntemler ama dediğim gibi uzun süren bir öksürük şikayetiniz varsa mutlaka doktorunuza danışınız. Uzun süren öksürük, kronik öksürük mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanı tarafından değerlendirilmelidir. Yine sağlığımız için etkili bitki çaylarını aşağıya bırakıyorum. Bunu da yine web sitemden okuyup bu konu hakkında ciddi bir şekilde bilgilenebilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve abonelik sayısını arttırarak bu arkamızdaki büyük ekibi motive etmeyi unutmayın. Bunu her zaman söylüyorum. Ben bunu tek başıma yapmıyorum. Arkamda büyük bir ekiple bu sunumu gerçekleştiriyorum. Lütfen kanalımıza abone olun ve ekibimi motive edin. Hoşça kalın.